Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda eriyen, kat kat tel tel ayrılan kete tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına yarım paket yaş maya, dilerseniz bir paket instant maya da kullanabilirsiniz. 2 tatlı kaşığı kadar toz şeker, 2 bardak ılık süt ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile maya ve şeker tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Mayanın ve şekerin eridiğinden emin olduktan sonra 1 çay bardağı kadar tereyağı ekliyorum. Dilerseniz sıvı yağ veya zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ama orijinali tereyağı ile yapılır. 2 yemek kaşığı kadar yoğurt ekledim. Çırpıcı yardımı ile karıştırmaya devam ediyorum. Çırpıcı yardımı ile güzelce karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde 2-3 bardak kadar un ekledim. 1 tatlı kaşığı kadar tuzumu ekledikten sonra yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. İsteğe bağlı olarak hamur yoğunlaşıncaya kadar bu aşamada spatula kullanabilirsiniz. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. İlerleyen dakikalarda ne kadar un kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam edeceğim. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Hamurumu yoğurma kabında yeteri kadar yoğurup toparladım. Masada yoğurmaya devam edeceğim. Ben toplamda 5,5 bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin.
Dediğim gibi hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Hamur toparlamaya devam ediyorum. Hamuru yırta yırta yoğurmaya devam ediyorum. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Hamuru toparladıktan sonra tekrardan yoğurma kabına alıyorum. Yaklaşık 1 saat kadar mayalandırdım. Mayalanma süresi odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Hamur 2 katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Hamurumu kalınca bir sofra bezinin arasında yaklaşık 1 saat kadar mayalandırdım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalandı. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum. Daha sonra hamurumu toparlayıp masaya alıyorum. Yuvarlak bir forma getirdikten sonra hamur kartı ile 2 eşit parçaya bölüyorum. Her bir parçayı 6 eşit parçaya böldükten sonra bezelerimi hazırlıyorum. Parçaları göz kararı olarak kestiğim için ister istemez bazı parçalar daha büyük oluyor. O yüzden büyük parçalardan başlayarak bezelerimi hazırlıyorum.
Bezeleri hazırlarken fazla olan kısmı bu şekilde alıyorum. Küçük olan parçalara ek yaparak hepsini eşit bir şekilde hazırlıyorum. Bezelerin hepsini hazırladıktan sonra rahat bir şekilde açılması için yaklaşık 15 dakika kadar dinlendiriyorum. Hemen hızlı bir şekilde açma işlemine geçiyorum. İlk etapta merdane yardımıyla biraz büyüttükten sonra oklava ile devam ediyorum. Bu şekilde daha rahat oluyor. İlk defa deneyenler için bu şekilde daha rahat olacaktır. İlk etapta ununu bol kullanabilirsiniz. Hamur büyüdükten sonra çok fazla un kullanmamaya dikkat edin. Hamurumu yeteri kadar açtım. Bu şekilde inceliği yeterli olacaktır. Yaklaşık 50 santim kadar açtım. Yağ karışımından sürüyorum. Yağ karışımının her yerine değmesine dikkat edin. 150 gram kadar tereyağını erittikten sonra içerisine bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyip karıştırdım. Ben yağ karışımını bu şekilde hazırladım. Dilerseniz margarinle de yapabilirsiniz. Eğer margarinle yapacaksanız margarini ısıttıktan sonra tekrardan soğutun. İçerisindeki suyu çıkartın. Çünkü yağı sürdüğünüz zaman çoğu su olduğu için ister istemez birbirine yapışma yapabilir. Bu şekilde kat kat ve tel tel olmayabilir. İsterseniz bu şekilde hiç merdane kullanmadan da hamurunuzu açabilirsiniz.
Hamurumu dakikalar içerisinde açtım. Gördüğünüz gibi çok kolay ve rahat bir şekilde açılıyor. Hamur o kadar güzel ki zaten kendiliğinden açılıyor. Hemen yağ karışımından sürdüm. Dediğim gibi yağı güzelce sürmeye dikkat edin. Bu yaptığınız ketenin kat kat ve tel tel olmasını sağlayacak. Videoda görüldüğü gibi katlıyorum. Katladıktan sonra kenara alıyorum ama isterseniz hemen hazırlayıp kenara alabilirsiniz. Kenara aldıktan sonra üzerini mutlaka örtün, kuruma yapmasın. Ben üzerini poşetle örttükten sonra kalın bir sofra beziyle örtüyorum. O şekilde kuruma yapmıyor. Eğer kuruma yapar diyorsanız mutlaka hazırladıktan sonra tepsiye alın. Tepsinin üzerini örtün. Hemen tekrardan hazırlıyorum. İlk defa deneyenler için ayrıntılı bir şekilde göstermek istedim. İçerisindeki katı yağ tamamen donduktan sonra isterseniz merdane ile isterseniz elinizle biraz büyüttükten sonra iç harcını koyabilirsiniz. 1,5 yemek kaşığı kadar iç harcından koyuyorum. Yaptığınız hamurların kare olmasına dikkat edin. Videoda görüldüğü gibi hazırlıyorum. Ketelerin hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Tepsiye aldıktan sonra yaklaşık 20 dakika kadar tepsi mayası yapıyorum. Dilerseniz fırında tepsi mayası yapabilirsiniz. Fırını 40 dereceye ayarlayın. O şekilde 15 dakika kadar tepsi mayası yapabilirsiniz. Ben o şekilde tepsi mayasını yaptım. Tepsi mayasını yaptıktan sonra 2 adet yumurta sarısına 1 tatlı kaşığı kadar süt, 1 tatlı kaşığı kadar da sıvı yağ ekledikten sonra güzelce karıştırdım. Ketelerin havasını söndürmeden dikkatli bir şekilde fırça yardımı ile sürüyorum.
Yumurta sarısını sürdükten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında keteler kızarıncaya kadar ketelerimi pişirdim. Gördüğünüz gibi ketelerim çok güzel bir şekilde piştiler. O kadar lezzetli oluyor ki tarifi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Tarifi denedikten sonra da o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Sizler ketelerin güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.